Oluşacak sistemde tam anlamıyla demokrasinin oluşacağı bir sistemdir. Yani öyle tutucu, bağnaz bir sistemi tamamen ortadan kaldıracak bir sistemdir Mehdiyet. Onun için bir kısım fukaha Mehdi'ye o yüzden de karşı çıkacaklar. Yani onun özgürlük anlayışına, demokrasi anlayışına, sevgi anlayışına, merhamet anlayışına, temizlik, insancılık anlayışına adapte olamayacaklar, şaşıracaklar. Onların kafasında hep asıp kesme, doğrama, baskı olduğu için Mehdi'nin hürriyet anlayışı onlara garip gelecek. O yüzden onu sapkın görecekler zaten, anormal görecekler. İmam-ı Rabbani en önemli konulardan biri olarak o konuyu işliyor. Yani o zamanki fukaha. Yani tutucu, bağnaz olan bir kısım insanlar tutucu, bağnaz sistemin devam etmesini isteyecekler. Mehdi'de de bunu göremeyince ona karşı tavır alacaklar. Peygamberimiz zamanında da mesela müşrikler çok tutucu ve muhafazakardılar.
Evet.
Yani zannediyor ki halk onlar böyle çok rahat yahut şey adamlar böyle yani kendine has özellikleri olan efendim dejenere olsa bile hürriyeti isteyen insanlar zannediyorlar. Öyle bir şey yok. Yani müşrikler hürriyete şiddetle karşı olan, çok katı kuralları olan insanlardır. Peygamberimiz geldiğinde onun o hürriyet anlayışı onları acayip şaşırttı. Üstlerinizdeki zincirleri kırar diyor. Ağır teklif zincirlerini kaldırır diyor Peygamberimiz için Cenab-ı Allah ayette. Zincirleri kırdı üstlerinden.
Maşallah.
Ve o ağır teklif zincirlerini kaldırdı. Ve insanlara hürriyet verdi. Müthiş bir özgürlük meydana geldi Peygamberimiz gelince. Yani toplumdaki ağır baskı, o yoğun, insanları ezen baskı tamamen kalktı. Mehdi geldiğinde de yine insanları ezen, yoğun olan baskı tamamen kalkacaktır.
O zincirler yine
Hocam
İnşallah.
oluştu yani hocam aynı zamanda.
<laughs> İnşallah.
Tabii yani insanlara güven üstüne kurulu değil şu an sistem dünyada. İnsana şüphe üzerine kurulu. O zaman insana güven üzerine, insana sevgi üzerine kurulu olacaktır sistem. Yani insana göre ayarlı olacaktır sistem. Şu an dünyada devletlere göre ayarlı sistemler. Devletin çıkarına göre ayarlı. O zaman sadece insan merkezli olacak. İnsanın çıkarı esas alınacak.
Hocam Peygamberimiz aslında o zamanlar cehaletle cihat etti değil mi?
Ya o zaman müşriklerin, yani Kur'an uzun uzun anlatıyor. Yani o kadar ipsiz sapsız tutucu inançları vardı ki. O kadar anormal gelenekleri vardı ki. Ya onlar da namaz kılıyorlardı aslında. Yani onların da oruçları vardı kendilerine has.
Evet.
Ve putlara taparken de diyorlar biz Allah'a inanıyoruz diyorlar. Putu sadece vesile ediyoruz diyorlar. Yani böyle bir şey yok diyorlar.
Şirk koşuyorlar yani.
Tabii şirk koşuyorlardı.
Ama gelenekleri mesela yenmeyeceklerin listesi var. Say say bitmez. Yeneceklerin listesi var ama şartlı yenecekler. Nasıl yeneceklerine dair tutucu sistem içinde geliştirmişler. Şunlar şunlar şöyle yenecek diyor. Şu insanlarla görüşülür, şunlarla görüşülmez. Şundan görüştüğünde şunu şöyle yaparsın, bundan görüştüğünde bunu böyle yaparsın. Akıl almaz kurallar. Ama binlerce, on binlerce kural vardı. Ve gelenekler vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tamamını kaldırdı. Onun için mesela Hazreti Ali, Hazreti Hasan, Hüseyin'e çok neşeli ve dışa dönüktüler. Hayat doluydular. Acayip haset ettiler onlar o zaman müşrikleri. Onları şehit eden kahpelerin özelliği müşrik olmaları. Yani Müslüman fakat müşrik. Yani münafık. Yani onları şehit edenler beş vakit namazında misvak kullanıyor, sarık cübbe var, hepsi var. Dırar Mescidini kurmuşlar. Bu mescitte biz daha güzel ibadet ediyoruz diyor. Gelin buraya diyorlar. Ya peygamberin olduğu mescidi de orayı da beğenmiyorlar. Bakın bizim burada namaz kılmamız çok daha mükemmel diyorlar. Birlikte namaz kılalım burada diyorlar. Yani Allah adına hareket ederken yani çok takva olduklarını iddia ederek hareket ediyor bunlar. Ve Hazreti Hasan-ı Hüseyin'i bunlar beğenmiyorlar. Sapkın buluyorlar Hazreti Ali'yi falan. Falan demeyeyim, Allah affetsin. Hazreti Ömer'i, Osman'ı hep sapkın buluyorlar. Yani böyle din olur mu diyor adamlar. Din dediğim bağnaz olacak, tutucu olacak diyor. Yani gelenek olacak diyor. Böyle olmaz diyor. Mesela Hazreti Hüseyin o benim aslanımı, değil mi, dedemi katleden o zamanki münafık, müşrik, kendine Müslüman diyen kahpelerdi. Ve bunlar beş vakit namazında olan adamlardı. Allah'ın adını alarak şehit ettiler. Onu bilmiyorum, biliyor musunuz?
Evet.
Tabi Allah Allah diyerek şehit ettiler.
Hocam,
Yani böyle kahpe bunlar. Efendim. Hazreti Ali'yi de öyle şehit edenler o şekilde şehit ettiler. Allah adına şehit ettiler ve kör gelenekler ve müşrik tutuculuğuyla hareket ettiler. Yani Peygamberimizin o hürriyetçi anlayışını hazmedemediler. Ya Peygamberimizden de haşa nefret ettikleri için ayrı bir mescit oluşturdular. Dırar Mescidini oluşturdular. Ya Peygamberimizi aşırı özgürlükçü buluyorlardı onlar. Beğenmiyorlardı.
niçin rahatsız oldular peki hocam? İnsana özgürlük daha cezbetmez mi?
Gelenek istiyor işte, tutuculuk istiyor. Adam domuşacak, bir eve girecek böyle. Az yiyecek, az giyecek, yani leş gibi olacak üstü başı. Karanlık bir evde oturacak. Kimseye bakmayacak, gülmeyecek, neşelenmeyecek. Öldürecek kendini yani. Onu istiyorlar. Yani müşrik kafasında var. Mesela birçok yenecek şeyi yemeyecek. Mesela hayvanların kulaklarını kesiyorlar. Mesela kadınlara ayrı özel hükümler koymuşlar. O devirde müşrikler.
Müslüman olunca o müşrikliği bırakamadı adamlar. Peygamberimiz onların üstünden kaldırmaya çalıştı. Fakat kalkmadı. Baktılar Hazreti Ali şakacı, neşeli, dışa dönük, hayat dolu. Hemen onu şehit ettiler. Hazreti Hüseyin baktılar hemen şehit ettiler. Ömer aynı şekilde, Osman aynı şekilde. Baktılar ki peygamberin hakikaten bunlar varisi bu kişiler.
Evet.
En sonunda yavaş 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 kendi çizgilerine uzun dönem içerisinde bir kısım Müslümanlar kendi çizgilerine getirdiler. Ondan sonra İslamiyet mahvoldu.
Kendilerince bir din mi ortaya çıkarmaya çalıştılar hocam?
İnşallah. Yani kendine tabii, yani ehli sünnet inancından tamamen saptılar. Peygamberin sünnetini bıraktılar. Bambaşka bir şey. Akıl almaz sapkın mezhepler oluşturdular. Akıl almaz inançlar oluşturdular. Ehli sünnet alimleri direndi bunlara karşı. Ama buraya kadar direndiler işte. En son işte artık görev Mehdi'de şu an.
O zamanki olaylar yine ahir zamanda da tekerrür ediyor o zaman.
Evet. Tabii. İmam Rabbani mesela o zamanlar müthiş uğraştı onların yaptığı tahribatı, rezilliği temizlemek için. İmam Rabbani Hazretleri.